Silahlı kavgada yaralandı, hayatını kaybetti. Aileler arasında kavga çıktı. Ortalık savaş alanına döndü. Olay 10 Kasım günü akşam saatlerinde Mehmet Akif Ersoy Mahallesi 5. Çamtepe Sokak'ta meydana geldi. Durmuş Tilki ile aynı mahallede yaşayan İG arasında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı kavga çıktı. Kavganın büyümesiyle birlikte İG evinden getirdiği av tüfeğiyle Tilki'yi vurarak olay yerinden uzaklaştı. Hastaneye kaldırılan Tilki kaldırıldığı hastanede 11 günlük tedavisinin ardından yapılan bütün müdahalelere rağmen hayatını kaybederken ekiplerce İG'ye arama çalışması başlatıldı. Sabah saatlerinde ise yine 5. Çamtepe Sokak'ta İG'nin dedesi İG'nin evinde henüz bilinmeyen bir sebepten yangın çıktı. İhbarlar sonrasında olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın fazla büyümeden ekiplerce söndürülürken yangınla ilgili de soruşturma başlatıldı. Yangın sırasında evde olmayan Dede İG evinin yandığını görerek şok yaşadı. Dede İG ile hayatını kaybeden Durmuş Tilki'nin yakınları arasında sözlü kavga çıktı. Kısa sürede büyüyen kavgada taraflar birbirine taş ve sopalarla saldırmaya çalıştı. Araya giren çok sayıda polis ekipleri tarafları biber gazı ve havaya ateş ederek ayırdı. Müdahale sonrasında gruplar ayrılırken zanlı İG Afyonkarahisar'da beraber kaçtığı ÖA ise Denizli'de ekiplerce yakalanarak gözaltına alındı.